Selamun aleyküm arkadaşlar. DKAB Erto'dan herkese merhabalar. Ben Ertuğrul Sayın Kaplan. DKAB Erto'daki hoca benim. Ee, tanışmış olduk bu sayede. Bugün e, D B T sınavı için yola çıkıyorum. Size o yüzden e, video çektim. Sınava Ankara'da gireceğim. Yasaklar var biliyorsunuz hafta sonu. Bugünden yola çıkmam gerekiyor. İnşallah sınav sonrasında da video çekmeye çalışacağım. Şimdi evet arkadaşlar, şu an saat sekiz kırk sekiz. Sınav için yola çıktık. Bakalım hayırlısı inşallah. Evet arkadaşlar, şu an sınava gireceğim yere geldik. Gireceğim okula geldik. Saat dokuz. Çok kısa bir sürede ulaştık. Allah'ın izniyle şimdi elimizden geleni yapma vakti. Bundan sonra Allah emeklerimizin karşılığını versin demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Sınavdan sonra sınav hakkında konuşuruz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun diliyorum. Şu an sınavdan çıktık. Eve doğru yol alıyoruz. Sınav güzeldi. Ee, bildiğimiz gibi Ö S Y M, klasik Ö S Y M tarzında sorulardı. Çok farklı soru var mıydı derseniz birkaç tane vardı. Ee, çok kolay iki soruyu boş bıraktım. Onun, o yüzden biraz üzgünüm. Ama e, diğer kısımlar gayet iyiydi. İki boşum vardı. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Sizler de inşallah en iyi şekilde sınavı atlatmışsınızdır. Bundan sonrası mülakat, alımlar vesaire, bunları hep konuşuruz. Sınav soruları açıklanınca tekrar detaylı bir şekilde onları da konuşuruz. Tekrardan geçmiş olsun diyorum. Allah'a emanet olun.